Dağlık bir bölgede bir anne kızıyla yürürken çocuk ayağını taşa çarpar ve can acısıyla canım yandı diye çığlık atar. Dağdan ise canım yandı diye bir ses gelir ve bu sesi duyan çocuk hayret eder. Çocuk merakla sen kimsin diye bağırır ama aldığı yanıt sen kimsin olur. Çocuk bu yanıta kızar ve sen bir korkaksın diye bağırır. Dağdan aldığı yanıt ise sen bir korkaksın olur. Döner annesine bakar ve anne ne oluyor diye sorar. Kızım dikkat et diyen anne vadiye doğru dönerek sana hayranım diye bağırır. Tekrardan sana hayranım diye yanıt gelir. Annesi sen harikasın diye bağırdığında bu kez dağdan sen harikasın diye yanıt gelir. Çocuk şaşırmıştır ama hala ne olduğunu pek anlayamamıştır. Anne kızına durumu açıklar. Kızım, insanlar buna yankı derler ama gerçekte hayatın kendisidir. Yaşama ne verirsen sana onu yansıtır. Yaşam senin davranışlarının bir aynasıdır. Eğer yaşamda daha çok sevgi istiyorsan insanları daha çok sev. Eğer sana saygılı davranılmasını istiyorsan insanlara saygılı davran. Eğer insanların sana hoşgörülü ve sabırlı davranmasını istiyorsan önce sen insanlara karşı hoşgörülü ve sabırlı olmalısın. Çocuğum, yaşama karşı ne ekersen onu biçersin. Bu doğaya yasasıdır. Yaşamın her yönü için geçerlidir.